Diyorsun ya? Ayrılmışlar mı sonra?
Zaten onu bir oda yapmış koymuşlar arkaya. Daha kocası varken ayrı odada oturuyor. Aynı bahçenin içinde.
İşte yani sonuçta ayrı bir odada olsa dip dibesin.
Heh. İyi de şey mi var, durum mu var? Bir de analar evlat, oğlanlar evlat da anadan ayrılmıyor ki o zaman çok büyük bir şey ki. Evi bırakacak da gidecek, anasını bırakacak. Karısının arkasından gidecek. Karısının arkasından gitse akasının evleri var o bir tarafta. O evler halen daha 8-10 odalı akasının evi. Dedem hammal. Dedemin işi hammallık. Ötekilerin işi lokantacılık, tatlıcılık. O zaman nasıl çalışsa da gene tatlıcı dükkanları var. Meslek olarak. Babaannemin soyu meslekli.
Hmm.
Dedem çalışkan adam. Bir sürü kız var. O zaman adam yok. Kim istese adam diye veriyorlar. Dedem cabbar çalışkan ama gemilerde hamallık yapıyor. İş bulsa çalışıyor, iş bulmasa çalışmıyor. Bir de dedemin her ailede oluyor. Abisi biraz tembel, tirin tirin giyinsin, kuşansın, otursunmuş adam.
Hmm.
Dedem çalışıyor, iki eve bakıyor.
Hmm.
Tabii o da o zamanında abisi de.
Mahmut Akay kaç kardeş?
Hı?
Mahmut Akay kaç kardeş?
İki kardeş.
Öte.
Üç kardeş, bir de kız kardeşleri var.
İsimleri ne onların?
<coughs> Dede şey ne onun adı? İlk dedem Rusya'dan kaçıp geldiğinde Mahmut. 3-4 sene sonra onu bir türlü şey yapamıyorum. Dedem buranın iyi olduğunu, dedem kaçıp geliyor ya 13-16 yaşındayken İzmir'e, Türkiye'ye.
He he.
Kaçıyor, geliyor.
Kırım'dan.
Ha?
Kırım'dan. Rusya'dan demeyelim de Kırım'dan. Bahçesaray'dan.
Bahçesaray'da. Bahçesaray'dan kaçıp geldiği zaman da Rus'a asker olmayacağım diyor, kaçıyor geliyor. Tamam geldi. İlk önce o zaman İzmir vilayeti ama sönük bir vilayet. Esas vilayet o zamanlarda Aydın.
Hmm.
Aydın çok yani popüler bir şey. Aydın'da biraz çalışıyor. Onun zaten işi leçberlik olduğunu, köylülerine leçberliğiymiş. Başlıyor leçberlik olduğundan açılmaya. Bu sefer gele gele bu Torbalı'nın Özbey'ine kadar geliyor. Torbalı'nın Özbey'inde çalışıyor.
Hmm.
Ama tabii bu senelere yayılıyor. İşte o zaman
Harbe falan gitmeden evvel bu. Harbe daha...
ama çocuk o zaman da 16 yaşındayım diyor.
He.
Ona daha şey, ailesi geldikten sonra askerlik başlıyor.
Hmm.
Hmm.
O zamana kadar nüfusu falan da yok.
Daha sonra geliyor. O zamana kadar tek başına.
Hem tek başına hem nüfusu falan da yok. Şimdiki gibi nüfus da aramıyorlar. Ötekinler gelince, ötekinler nasıl getirdi orasını hiç bilmiyorum.
Ötekinler kim?
Oraya haber
Annesi, babası, kardeşi daha sonra geliyor.
Ha.
Annesi, kız kardeşi, abisi.
Babası?
Babası yok.
Babası yok.
Babası askerde ölmüş, gitmiş kalmış.
Gelmemiş.
Sülale çok geniş orada. Hepsi askerde kalmış. 19 Ramazan'da babaannemin dedemin babası 19 Ramazan'da 19 tane her Ramazan'da bir oğlan doğurmuş. Ama oğlanlar yarısı ölüyor, yarısı askerde kalıyor.
Hmm.
Bizim sülalemiz hep, dedemin sülalesi hep erkek.
Hmm.
Şimdi o gün bir saydık 20 tane erkek çıktı gene sülalede. 3 tane de kız var.
Hmm.
Ha bir de şeyin kızı varmış, Ziya'nın iki kızı varmış. Beş, yedi kız olduk benimle beraber. Mahmut'la şeyin sülalesinden ama 22 tane de erkek var.
Neyse. Önemli değil.
Her neyse dedemin babaannemlerin şeyi getirince annesinin babasına işte o mektubu nasıl yazdı, nasıl yazısı yoktu, bir şeysi yoktu, nasıl haber gönderdi, nasıl gitti oraya haber?
Evet.
Oradan haber alınca onlar toparlanın gelin burası çok iyi demiş. Onlar geldikten sonra bunlar aile olup nüfusları çıkıyor. O zamana kadar asker olmuyor çünkü nüfusu yok.
Hmm.
Varlığından Türkiye'nin haberi yok onun. O girmiş oturmuş.
Hı hı.
Nasıl illegal yollardan.
Ondan sonra Kaçetta'yı buluyor, evleniyor, ondan sonra askere gidiyor.
Ha, evlenip de mi gidiyor? Evlenmeden bir askerlik yapıp geliyor mu? Tabii evlenmeden evvel bir askerlik yapıp geliyor. Ondan sonra dedeme laf çıkarıyorlar. Babaannem de çok güzelmiş ama dedem de çok güzelmiş. Babaannemle dedemin arasında hep derlerdi yaş farkı var. Babaannem büyük, Mahmut küçük.
Mahmut Akay küçük.
Bir dedem çok da güzeldi. Hiç kimse münasip görmemiş dedeme, babaanneme. Ama demişler onun kolu çolak da onun için bunu verdiler.
Kimin kolu çolak?
Babaannemin, dedemin kolunu çolak demişler.
Mahmut Akay'ın.
Harpten o kolunu kırmış gelmiş çolak demişler.
He.
Hani şu ama kaburga sonradandır onun.
He he.
Her neyse dedemi yemek şeyini ona da hep onu anlatır gülerdi kendine bir paye biçerlerdi. Evlendikten sonra yemeğe almışlar. Askerden sonra demek ki bir askerlik yapıp geldi rahmetli. Ondan sonra eskiden böyle raflar olurdu evlerde. Yani bir adam boyundan yüksekte raflar olurdu. Güzel tabaklar, güzel çanaklar süs olsun diye. Halen köylerde vardır. Oraya sıralanırdı. Birisi demiş ki kadınlardan çolak diyorsunuz ya. Dur demişler ana adamı şimdi bir test edelim. Adam, evin adamına demişler ki güveyden bir sahan istet raftan. Onu almışken ötekinde de bak.
İkisini birden uzattıralım biz buna.
Ha, bir elinde çanak varken ötekinde bir de ötekini alıverdi. Evdekine öğretmişler. Öğretmiş aman demişler güyev. Dur çanaklı bir verse istiyorlar içeride. Dedem hemen uzanmış almış. Ana ötekini de ver. Ötekini de uzanıp alınca adamın eli çolak olmadığı meydana çıkmış. Dedeme bunu sonradan söylemişler.
Biz seni denedik diye.
Bu kadın kısmı yok mu? Bu kadın kısmı insanı fellemek gibi çevirir derdi. Fellemek de yukarıdaki bir kuzeydeki bir memleket.
Hmm.
Demek onlar biraz şey olan memlekettir. Bu kadınlar <laughs> parmağını fellemek gibi çevirir. Beni güvey olduğum zaman da iki elim iki çanak alıp benim çolak olup olmadığımı test etmişler derdi.
Hmm.
Dedem ah dedeciğim ah benim dedem buna şeker mi attınız?
E tabi tatlı yani tatlı.
Peki şey ne zaman bu?
Ben şeker.
Çıkaydım akbabaya kılaydım namaz.
<laughs> O bizi oynatırdı artık anneciğim, bilmiyorum.
Aha. Hani bir yerde kaçarken yakalanmış, buna demişler ki sen bize şey yap.
Ha, o hangi askerlikte, hangi cephedeyken bilmem artık şey yapmışlar. Onun anneciğim çoktu ki hikaye, askerlik hikayeleri. Şey ne onun adı?
Gene bir yerde yakalanmış mı? Nasıldı o? Anlat bakayım.
Yok yok.
Dur bak şimdi.
Şey Türkler bunu şey yapıyorlar, sahipleniyor. Köy köy gezerken bunlar işte
Şimdi
Dur anlatsın.
yürürken.
hangi savaşta bilmem artık zafere ulaşmışlar.
Balkan Savaşı'nda olması lazım. Bu olay geçen de hani o şeyde Balkanlarda geçiyor. Onların da Türkçesi, onların da Türkçesi zayıf yani.
He, Balkanlarda geçiyor.
Ha Türkçesi galiba şeyde bilmiyorum artık.
Makedonya'da falan oluyor yani bu.
Oralarda geçiyor Müslüman memleket ama bunlar giriyorlar artık alıyorlar, alıyor zafere ulaşıyorlar. Köyler bunlar geliyor diye kaçıyorlar. Yani gavur ne olduğunu bilmiyorlar gelenin. Velhasılı ki orasını dur bakayım bırakıp gidiyorlar. Bir köyü boşaltıyorlar. Bunlar da asker giriyor. Askere diyor ki komutanlar her neyse 5 saat 6 saat burada yatın dinlenin ondan sonra yine mola veriyorlar yolda ama bir köye girip de mola veriyorlar. Köylü de bunu görünce bırakıp kaçıyor. Her şeysini bırakıp kaçıyor. Ateşte yemekler diyor, neler diyor. Dedem bir bakıyor giriyor bir evin içerisine. Oo, buzağlar bir şeyler. Hemen yanında da bu sen bilmezsin benim mahallemizdeki şeyin ne onun adı? Muhtarımızın hadi söylemeyeyim. Muhtarımızın dedesinden aynı şeyde asker, yani beraberlermiş. Adı Mehmet, ulan Mehmet demiş getir bıçakını sen tut buna hayvanın başını ben bir bunu bir keseyim. O diyormuş ki içeride yemek var ulan demiş yemeği şimdi yeriz biter bunu keseriz. Çanağı şeyimize sırtımıza yükleriz hem gideriz hem gideriz. Dedem hemen bismillah danayı <laughs> yatırmış küçücük bir buzağı yatırmış sen hemen ateşe su koy. Yayılı döşeli. Hemen dedene ötekine diyor emir veriyor. Dedem zaten kumandalı adamdı. Sen su koy diyor. Adama o taş ateş yak tabii ki ateş. Odunla odun yakılacak. Odunu yakıyor. Kocaman bir kazan böyle.
Şöyün kazan. <laughs>
Köyün değil anam. Çok o zaman şey büyük kazanlar her neyse büyük kazanı koyduruyor ateşe. Yak altına diyor. Bu şey ne vardı kesiyor hemen kulağına atıyor ateşin içerisine. <laughs> Bir de kulak köy dedem kulak çok yerdi. Kuzuyu da kestim kulağına atardı. Düşün bak kulağını. Kuzunun kulağını düşün. Biz mangalı yakardık dedem camiden gelmeden. Ateş böyle olacak.
Kız kulağın nesi yenilir? Et mi var kulakta?
Valla bak şey Zinet'in, Kıymet'in annesi de yerdi Zinet yengemle. Bayılırdı kulağa. Kulağı hiç yüzmeden, nesi yiyeceğiz onun kayış gibi bir şey.
Ya yani.
Ama onu atıyorlardı gözün üstüne, közleyip yerdi. Dedem hep anladım, Bismillah dedim diyor. Hayvanı kestim diyor, daha gövdeden koparmadan diyor ateş yandı, külhan gibi oldu diyor. At kulakları diyor. Aylandır kulaklarını ver ağzıma.
Dedem yüzüyor, atıyor kazanın içerisine. Yüzüyor, kopardığı yerini parçasından kazana. Çünkü zamanımız yok diyor adam. Zamanımız yok diyor.
Fırsatını bulmuşum, ne zamandır et yiyemiyorum.
6 saat mi 5 saat mi o zaman saat mevkumu da yok. Hadi deseler gidecekler. İyi de et pişmesi lazım. Kazanın altına koyuyor. Közleyip yiyor. Kazanın altına koyuyor. Közde aç öğlen Mehmet, aç öğlen Mehmet. Bunlar bağırsaklarını bunu yüzüyorlar. Oluyor akşam. Atıyorlar közün üstüne. Bağırsaklar şöyle bir temizliyorlar. Atıyorlar bağırsakları da ateşin üstüne. Kazandaki pişsin, o yedek olacak. Bunlarla idare ediyorlar ateşte pişenlerle. Bu ısırıyor şeyini onun adı. Bağırsağı kopmuyor. Kopunca şırkkıdak. Mehmet karşısında oturuyor Mehmet'in yüzüne. Mehmet ısırıyor.
Dır geçtik evet.
Yok orası çok güzel. Geçmeyeceksin. Neyse bunlar yiyorlar, içiyorlar. Yat borusu, kalk borusu çakın çıkınca çantaları varmış arkasında. Kazandakini çıkarıyor çıkarıyor arkasına koyuyor. Çantanın içine yapıyorlar etleri. Kaç gün gidecekler aç bunlar et sırtlarında gidiyorlar. Bütün gece yol gidiyorlar. Sabah aydınlık olunca ulan Mehmet diyor. Betine ne bakan diyor. Sen o şeker karasana diyor. Bağırsağı kopardıkça bağırsağın içindeki pislik Mehmet'in yüzüne yapışmış. Mehmet'in ısırdığı da Mahmut'un yüzüne yapışmış. Yüzleri böyle.
Miyalak miyalak.
Ha, sarkık sarkık. Allah, ah dedeciğim, ah ne anlatırdı onu. Öyle bir şeysi vardı. Oradan gitmişler bir başka köye, orada da yerleşmiş kalmışlar. Orasının Çerkez köyü derdi. Ha, Çerkez köyü derdi, Allah rahmet eylesin.
Ya bu çıkay da bak baba yakılaydı namaz hani toprağın içinde kalmışlar da o hikayede ya ben karıştırıyor muyum?
Ya bekle, bekle. Bekle sen.
Karıştırıyorsun.
Gömmüşler hani.
O bir dahaki sefer.
Ha o bir dakika.
<laughs> Şimdi Çerkezköy'e şimdi şeyi söyleyeceğim. Çerkezköy ya, Müslüman ama dinleri bizimkine benzemiyor. Kur'an'ı biliyorlar. Bunlar orada yerleşik kalmışlar belki bir 3 ay, belki 2, bilmiyorum artık ne kadar. Köylülerle bayağı şey yapmışlar yani konuşmaya, diyalog kurmaya başlamışlar. Bir zaman köylülerin birisinin ölüsü ölmüş.
Ölüsü olmuş yani.
Ha, <laughs> ölüsü olmuş.
Evet.
Gelmişler, bunlar da gurbetteler ya, oturup gazel çekip çekip kimisi ağlıyor, kimisi bir şey yapıyor. Bakmışlar yani güzel bir şeyler de söylüyorlar. Gelmişler bizim ölümüz var, bize okur musunuz diye. O ona bakmış, o ona bakmış. Ulan demiş ne okuyacağız biz? Ama bunlar bize para da verecek demiş. Ne yapsak ki? Sen demiş çok güzel gazellik var demiş. O da var demiş. Ben de demiş besmele çekmeyi biliyorum. Arada besmele çekeriz demiş. Arada kulüvallah okuruz bildikleri var ya. Arada demiş sen birkaç tane gazel asılırsın demiş. İşte sana bir mevlüt demiş. Birisi ötekilerini söyleyince geliriz demiş bunlar. Akşam olmuş bunlar gitmişler böyle böyle adam adam oturmuşlar sıraya. Birisi bir Eûzü Besmele'yle bir Kur'an başlamış okumuş. Askerlik bu diyor. Her şey mubah diyor Allah rahmet. Biz gülüyoruz hemen günah girmediğimiz mubah diyor. Her şey mubah askerlikte diyor.
Ondan sonra birisi Kur'an'ı biliyormuş, Kur'an okumuş.
Oh, yolunu da bulmuş o.
Birisi ötekini yapmış, hadi demiş sen başla bu sefer demişler.
İlahi oku bakalım biraz.
Öteki de Gamze derim deva bulmam diye yanıkmış sesi de güzelmiş. Bir asılmış. Asker de garip değil mi? Başlamamış mı ağlamaya şork şork kendi artık içi yüreği kalktı.
Ağlamaya. İçi yüreği kalkıyor.
Ana onlar ağlıyor ağlanacak diye. Hepsi birden cemaatte ağla. Şirk ol. Bir de bu tekinler çimcir kendilerini. <laughs> Anla bizimkiler paraya gitti ama yine gülmemek için. Gamze işte ha orada da duaya gelmiş sıra. Demişler ki sen de dua et bakalım ha. Şimdi dedeme veya şimdi dedem ne diyordu bize ama dedem mi etmiş duayı, öteki de başlamışlar artık dedem diyelim.
Dedene mi?
Çıkaydım akbabaya.
Amin.
Amin. Kılaydım namaz. Pamuktan beyaz, elmadan kırmızı.
<laughs> Amin.
Biraz da güzel olsun. Biraz da cilveli olsun. <laughs> Öteki tırayı da didi don diyormuş. Baklava, börek. Amin. Olsa da yesek. Amin. Güzel bir hatun olsa da yatsak. Amin. Burada böyle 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 dur, daha vardı onun şeysi. Bakayım. Neydi kız annem o kadar uzatırdı ki bırakır giderdik masalı. Zincirliğini ona da zincirden bağlasak çok da bilemeyeceğim artık. Hani bir de kendileri o zaman oralardayken düzmüşlerdir yolda. Onları söyleye söyleye adamlardan altınları, güzel bir sofra, yemek, ye, iç sofra. Ondan sonra geçen para altın oluyor herhalde. Almışlar hepsi birer bir şey altınları. Gelmişler ömür boyu o şeyin benim Damlacık muhtarının dedesinden dedem sağken o adam da sağdı çünkü. Konuşur konuşurlardı camiye gidip geldiğinde. Mehmet Akay mıydı bilmem ne gördük. Adamın başka lafı yok. Hep şey yani çıkaydım Akbaba'yı anlatıyor diye güler gelirdi dedem bize.
Ya ben bunu nasıl hatırlıyorum? Toprağa gömülmüş.
O işte yine bir savaşta çocuğum. Yine bir savaşta nasıl olursa olsun
Hmm.
siperdelermiş, önüne şey düşüyor, ne düşse şarapnel mi diyor, ne diyor bir şey deniyor ona, düşüyor. Dedem boğazına kadar şey, ne o, toprağın içerisinde kalıyor. Onu çıkarmak için kazmak lazım.
Ama bir geceyi öyle geçiriyormuş. Geçirmiş galiba, değil mi? Ben öyle yanlış mı hatırlıyorum?
O işte bilmiyorum ne kadar geçirdiğini. Bu sefer arkadaşları çekiyor, sade çekiyorlar.
Geçirdiği zamanı bilmiyorum. Sadece çekiyorlar. Sadece çeke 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 üstündeki bir şey kalmıyor. Hepsi toprağın içinde kalıyor çünkü toprak sen biliyorsun sıkıştırıyormuş insanı. Bu bağırıyor, Allah'ını seven kurtarsın diye. Nasıl bağırıyor? Ama şeyi ne ona da kazmak lazım. Ellerinde o anda da kazacak hiçbir şey yok.
Nasıl sıkıştırıyor topraklar?
Ya toprağın ağırlığı seni orada bastırıyor şeyden.
Yani toprağa gömüldün, rahat olmuyormuşsun. Böyle yani prese gir.
Ha ben.
Kendi ağırlığı da var toprağın ya.
Hmm.
Toprağın belki de yaştı nasıl olsa yani toprağın yani dedem diyor ki prese girmiş gibi oluyorsun, prese girmiş gibi.
Su gibi yani suyun basıncı oluyor ya.
Belki uzun zaman kaldı da iyice presledi kendini kıpırdatırken kıpırdatırken.
Ha.
Yani o zaman da anadan doğuma çıktım, yürüyen çıktım, yürüyen çıktım. Arkası vardır onun bir şeyleri ama tabii ki ben zaman geçti. Anadan doğma yürüyen kıpkırmızı et çıktım derdi adam.
Toprakta.
Toprakta bir kaputa sardılar işte ötesini bilmiyorum. Birisinin kaputu varmış çıkarmış bunu artık edep diye kaputa sarmış. Yani edep dikkadan çıkmış adam hani. Tabii toprağın içerisinden sırasıya kadar. İşte şimdi kalkıyorlar olacak olmayacak şeye ne onun adı memleketi satmaya memleketi ne bileyim ben. Adamlar bu şekilde bu memleketi almışlar ama bol keseden veriversinler şeyi diyor, ne onun adı doğuyu diyorlar bazıları. Ben doğuyu istiyorlar veriversinler. Doğu kolayla alınmıştı sanki. İşte dediğin gibi o askerler dinelip dinelip o Allah Ekber dağları mıdır ne dağları oralarda. 30, eksi 30 derece oluyormuş çocuğum o zaman soğuklar şimdi.
İşte ya 15 işte geçen hafta şeyi vardı adamın anması vardı. Her yıl yıl dönümünde bir geceyi orada geçiriyor. 50 kişi 100 kişi gönüllü.
Hı, hı, hı.
O dağda geçiriyorlar. Geçmiyor ki gene gitmiş Akut. Kalmışlar şeyde tipide. Gitmiş jandarma kurtarmış almış gelmiş. Kalmışlar orada şeyde.
İşte dedeleri biz dedem gibi anlatıyordur.
Dağda.
Anlatıyordur da kazık gibi kalmışlar. Hani dedem anlatırken biz de ağlıyorduk zamanında. Adam o kadar anlatıyormuş. Şimdi hiç anlattığının binde birini söylüyoruz. Bir de dinlemiyorduk. Dinlemiyorduk adamları.
Tabii masal gibi dinliyordunuz.
Dinlesek.
Geçip gidiyor. Biz nasıl şimdi öyle mi deyip karıştırıyoruz, unutuyoruz.
Hı. Karıştırıyoruz, gülüyoruz. İşte o savaşlardan sonra dedem